Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillahil kerim. Merhaba değerli izleyiciler. Allah'ın selamı, rahmeti, lütfu ve ihsanı üzerinize olsun. Gününüz aydınlık, ömrünüz bereketli olsun. Korktuklarınızdan emin, umduklarınıza nail olasınız. İki cihanda mutlu ve huzurlu olasınız. Değerli izleyiciler, bugün yine Bakara suresinin 88 ve 96. ayetlerinin tefsirini yapacağız inşallah. Dolayısıyla bu ayetlerde de İsrail oğulları anlatılıyor ve onların Allah'ın peygamberleri karşısındaki tutum ve davranışları açıklanmaktadır. İşte bu ayetlerde yine İsrailoğullarından bahsediliyor ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye hicret ettikten sonra Medine civarında oturmakta olan Yahudiler vardı. Dolayısıyla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o Yahudilere Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'i, Kur'an'dan ayetleri okuyor ve onları düşünmeye ve iman etmeye davet ediyordu. Ancak onlar maalesef Peygamber Efendimizin bu davetine müsbet manada cevap vermemişlerdir ve şöyle demişlerdir. İşte 88. ayeti kerimede Yüce Allah şöyle ifade ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve galu kulubuna gulf. Dediler ki kalplerimiz örtülüdür. Bel la'anehumullahu bi küfrihim fekalilen ma yu'minun. Bilakis Allah Teala küfürleri ve isyanları sebebiyle onları lanetlemiştir ve onlar ne kadar az inanıyorlar. Dolayısıyla burada şunu ifade etmek istiyorum değerli izleyiciler. Aslında Yahudiler ahir zamanda gelecek bir peygamberin olduğunu kitapları Tevrat'tan biliyorlardı ve dolayısıyla o peygamberi özlemle bekliyorlardı ki o peygamberle birlikte kafirlere ve Araplara karşı savaşıp onları yenip onları perişan edeceklerini söylüyorlardı. Ancak ahir zaman peygamberi onların içinden değil de Araplardan gelince Hazreti Peygamber'e hasetleri sebebiyle, kıskançlıkları sebebiyle ona iman etmemişler ve ona indirilen o yüce kitaba, Kur'an-ı Kerim'e iman etmemişlerdir. İşte bakınız 89. ayeti kerimede Yüce Allah şöyle buyuruyor. Bu hususu şöyle açıklıyor. وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِّنْ عِنْدِ اللّٰهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ. Evet, Allah katından yanlarında bulunan Tevrat'ı tasdik edici olarak Allah katından bir kitap geldiği zaman, yani Kur'an-ı Kerim geldiği zaman وَكَانُوا مِنْ قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Evet, halbuki daha önce kafirlere karşı efendim son gelecek peygamberi özlediklerini ve dolayısıyla o peygamberle birlikte olup kafirleri yeneceklerini iddia ediyorlardı. Ancak فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ. Ancak ahir zaman peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geldiğinde Yahudilerin içerisinden bir peygamber olarak bekliyorlardı. Dolayısıyla Araplardan bir peygamber gelince onun vasıflarını, onun niteliklerini bildikleri halde Tevrat'taki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin özelliklerini, vasıflarını bildikleri halde ne yapmışlardır? İnkar etmişlerdir. Ve dolayısıyla ayetin devamında Allah-u Teala fela'anetullahi alel kafirin buyurmak suretiyle Allah'ın laneti elbette kafirlerin, inkar eden insanların üzerinedir buyuruyor Cenab-ı Allah. Evet, işte Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olarak gönderildiğinde özellikle Yesrib ve civarında oturmakta olan, ikamet etmekte olan Yahudi kabileleri kendi kitaplarındaki Tevrat'taki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin vasıflarını bildikleri halde onun kendi içlerinden, Yahudilerden bir peygamber olarak gelmesini bekliyorlardı. Ancak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Araplardan bir peygamber olarak gelince tabi kıskançlıkları sebebiyle, hasetleri sebebiyle Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman etmemişler ve onu inkar etmişler. Ona indirilen ve Tevrat'ı tasdik edici olarak vahyedilmiş olan Kur'an-ı Kerim'i de kabul etmemişler ve inkar etmişlerdir. Ve işte Allah Teala felanetullahi alel kafirin buyurmak suretiyle Allah'ın laneti böyle inkarcıların üzerinedir buyurulmaktadır. Evet, bir sonraki ayeti kerimeye baktığımızda, yani 90. ayeti kerimede Yüce Allah şöyle buyuruyor. Bi'se meşterav bihi enfusehum en yekfuru bima enzelallahu bayen en yunezzilallahu min fadlihi ala men yeşâ'u min ibadi febâ'u bi gadabin ala gadab ve lil kafirine azabun muhin. Evet, Allah'ın kullarından dilediğine peygamberlik ihsan etmesini kıskanmaları sebebiyle Allah'ın indirdiği Kur'an-ı Kerim'i inkar ederek kendilerini, kendi nefislerini harcamaları ne kötü bir şeydir. Evet, febâ'u bi gadabin ala gadab, inkar etmeleri ve isyanları sebebiyle Allah'ın gazabı üzerine, gazap üstüne gazaba uğramışlardır. Velil kafirine azabun muhin, şüphesiz ki kafirler için alçaltıcı bir azap hazırlanmıştır buyruluyor. Dolayısıyla bu ayeti kerimede ifade edildiği gibi onlar Allah Teala'nın takdir etmiş olduğu ahir zaman peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman etmemişlerdir. Zira ırkçılık yaparak kendi soylarından, kendi kabilelerinden bir peygamberi beklemekteydiler. Dolayısıyla Allah Teala kendi içlerinden, kendi kabilelerinden Yahudi bir peygamber göndermediği için Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i kıskanarak ve haset ederek ona iman etmemişlerdir. Ve ona indirilen o yüce kitaba, Kur'an-ı Kerim'e de iman etmemişlerdir. Ve bunun üzerine Allah Teala ayeti kerimede febâ'u bi gadabin ala gadab, Allah'ın gazabı üzerine, gazap üzerine gazaba uğramışlardır. Ve elbette o alçaltıcı azap kafirlerin, inkarların üzerine olacaktır buyruluyor. Evet, bir sonraki ayeti kerimeye baktığımızda, yani 91. ayeti kerimeye baktığımızda Yüce Allah şöyle buyuruyor.
Fe izâ qîle lehum âminû bimâ enzelallahu. Evet, Allah'ın indirdiği o yüce kitaba iman edin denildiği zaman onlara evet, galu nu'minu bima unzile aleyna, biz sadece bize indirilene iman ederiz demişlerdir. Yani onlara Allah'ın indirdiği son vahiy ürünü olan Kur'an-ı Kerim'e iman edin denildiği zaman onlar galu nu'minu bima unzile aleyna, biz sadece kendimize, bize indirilen Tevrat'a iman ederiz demişlerdir ve yekfurune bima vera'ehu ve huvel hakku musaddikan lima mahum. Evet, dolayısıyla Tevrat'ın dışındaki diğer ilahi kitapları inkar etmişler ve halbuki son vahyedilen Kur'an-ı Kerim onların yanında bulunan Tevrat'ı tasdik edici olarak indirilmişti. Buna rağmen Tevrat'tan başka hiçbir kitaba iman etmeyiz dediler ve Tevrat'ta da Tevrat'taki Allah'ın ayetlerine de tam manasıyla inanmamışlardır ve nitekim Tevrat'taki birçok ayeti kerimeyi de tahrif etmişler, değiştirmişlerdir. Özellikle ahir zamanda gelecek olan Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kendi kitaplarındaki Tevrat'taki özelliklerini açıklayan ayetleri tahrif etmişler, değiştirmişlerdir. Evet, ayetin devamında Yüce Allah "Kul felime taktulune enbiya Allahi min qablu in kuntum müminin", eğer iman ediyorsanız, Tevrat'a inanıyorsanız o halde Allah Teala'nın size göndermiş olduğu peygamberleri niçin öldürüyorsunuz buyruluyor. Dolayısıyla buradan şunu anlamış oluyoruz. Onlar Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den önce indirilmiş olan, gönderilmiş olan peygamberlere de iman etmemişler ve o peygamberleri öldürmüşlerdir. Dolayısıyla Allah Teala felime taktulune enbiya Allahi min qablu, daha önce indirilmiş olan, gönderilmiş olan peygamberleri niçin öldürüyorsunuz? Şayet iman ediyorsanız, Tevrat'a inanıyorsanız neden böyle yapıyorsunuz diyerek Allah Teala adeta onları ikaz ediyor ve uyarıyor. Evet. Ve bir sonraki ayeti kerimeye baktığımızda, yani 92. ayeti kerimeye Yüce Allah şöyle buyuruyor. Ve lekad ca'ekum Musa bil beyinat. Evet. Hazreti Musa size birçok mucizeler getirmiştir. Evet.
Birçok mucizeler getirmesine rağmen sümmette hastumul icle min badihi, ondan sonra buzağı tanrı edindiniz ve Allah'a ortak koştunuz ve Allah'a ibadeti terk ettiniz. Ve entum zalimun, böyle yapmakla elbette sizler zalimler oldunuz, zalimlersiniz buyruluyor ayeti kerimede. Evet, bu ayeti kerimede genel manada Hazreti Musa'ya birçok mucizelerin verildiği ifade ediliyor. Nitekim bu ayeti kerimedeki elbeyinattan kasıt Hazreti Musa'ya verilen mucizelerdir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de başka ayeti kerimelerde de Hazreti Musa'ya verilen mucizelerin 9 adet mucize olduğu ifade ediliyor. Ancak bütün bu mucizelere rağmen onlar Hazreti Musa'ya ve o mucizelere iman etmemişler, inkar etmişler. Ve Hazreti Musa Sina Dağı'na Allah'la buluşup da Tevrat'ı vahiy yoluyla almak için gittiğinde 40 gün Sina Dağı'nda kaldığı süre içerisinde Samiri adındaki bir şahıs altınları eriterek buzağı şeklinde bir put yapmış ve dolayısıyla işte Musa bu putu unuttu gitti diyerek İsrail oğullarını bu puta, bu buzağıya tapmaya çağırmış ve onlar da ona inanarak o buzağı ilah edinmişler ve buzağıya tapmaya başlamışlardır ve böylece kendilerine zulmetmişlerdir, haksızlık etmişlerdir. Evet, bir sonraki ayeti kerimeye baktığımızda, yani 93. ayeti kerimede şöyle buyruluyor. Ve iz ehazna misagakum, evet, sizden bir ahit almıştık, bir söz almıştık. Ve rafa'na fevgakumut tura, evet, üzerinize Sina Dağı'nı kaldırmış ve sizden bir ahit, bir söz almıştık. Nedir onlardan alınan söz? Huzu ma ateynakum bi kuvve, yani size vermiş olduğumuz, size indirmiş olduğumuz o ilahi kitap olan Tevrat'ı kuvvetli bir şekilde alınız. Evet, vesme'u ve Allah'ın ayetlerini işitin, Allah'ın emirlerini işitin denilmişti. Galu, onlar da buna karşılık şöyle cevap verdiler. Semiyana ve asayna, biz işittik ve isyan ettik dediler.
Ve uşribu fi kulubihimul icle bi kufrihim, küfürleri ve inkarları sebebiyle, isyanları sebebiyle buzağının o sevgisi onların kalplerine adeta içirildi, kalplerine iyice yerleştirildi. Kul bi'se ma ye'murukum bihi imanukum in kuntum müminin. Şayet inanıyorsanız işte bu inancınız, bu imanınız size ne kadar kötü şeyleri emrediyor, ne kadar kötülükleri emrediyor diyerek Allah Teala onların inançlarının doğru olmadığını, mükemmel olmadığını bu şekilde ifade etmiş oluyor. Evet, tabii ki o dönemde buzağıya tapma, buzağı efendim ineği kutsal sayma inancı, düşüncesi yaygındı. Dolayısıyla Samiri adındaki o şahıs bunu bildiği için altınları eriterek bir buzağı şeklinde bir put yapmış ve dolayısıyla o puta insanları, İsrailoğullarını tapmaya davet etmiş. Dolayısıyla onlar da o Samiri'nin çağrısına, davetine uymuşlar ve buzağı ilah edinmişler ve buzağıya tapmaya başlamışlar. Evet, Yahudiler Tevrat'tan edindikleri bilgilere göre ahir zamanda bir peygamber geleceğini biliyorlardı ve bu kendilerine gelecek bu peygamberlere iman edip bir olan, tek olan Allah'a ibadet etmeleri gerekirken kendilerine gönderilen Kur'an-ı Kerim'i iman etmeleri ve ona uymaları gerekirken maalesef Tevrat'a efendim tahrif ettikleri gibi Kur'an-ı Kerim'e de iman etmemişler ve ahir zaman peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de iman etmemişlerdir. Bir sonraki ayet-i kerimeye, yani 94. ayet-i kerimeye baktığımızda Yüce Allah şöyle buyuruyor. Kul in kânet lekumud dârul âhiretu indallahi hâlisaten min dûnin nâsi fetemennevul mevte in kuntum sâdıgîn. Evet. Onlara de ki ey Resulüm, in kuntum in kânet lekumud dârul âhiretu indallahi hâlisaten min dûnin nâs. Eğer insanlardan hariç sadece ahiret size ait olduğunu iddia ediyorsanız, ahirette cennetin sadece size ait olduğunu iddia ediyorsanız ve bu konuda yani cennete sadece sizin gibi olan efendim Yahudilerin gireceğini iddia ediyorsanız ve bu iddianızda doğruysanız, sadıksanız fetemennevül mevte in kuntum sadıkîn buyuruyor Cenab-ı Allah. Eğer bu iddianızda doğru söylüyorsanız, sadıksanız o zaman ölümü temenni edin.
Diyor Cenab-ı Allah. Ancak onlar tabii ki bu sözlerinin sadece dilde olan sözler olduğunu bildikleri için ölümü temenni edemiyorlar. Çünkü ölümden sonra karşılaşacakları azabı bildikleri için asla böyle bir temennide bulunamıyorlar. Nitekim bu hakikati de Yüce Allah 95. ayeti kerimede şöyle ifade ediyor. Velen yetemennevhu ebeden bima gaddemet eydihim. Evet, daha önce elleriyle yaptıkları, işledikleri günahlar ve isyanlar sebebiyle asla böyle bir ölümü temenni etmeye durumunda olmamışlardır. Ölümü temenni edememişlerdir. Vallahu alimun bizzalimin. Şüphesiz ki Allah zalimleri çok iyi bilmektedir. Dolayısıyla onların bu söyledikleri sözlerin sadece dillerinde temenni olarak ifade ettikleri şeylerin asla aslının olmadığını Yüce Allah bu şekilde ayet-i kerime ile ifade etmiş oluyor. Yani ahiret aleminde cennetin sadece onlara ait olduğunu iddia etmeleri sadece onların dilleriyle söyledikleri aslı olmayan kuruntulardan ibaret olduğu bu şekilde ifade edilmiş oluyor. Evet, bir sonraki ayet-i kerimeye baktığımızda evet, وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَى حَيَاتٍ وَمِنَ الَّذ۪ينَ اَشْرَكُوا. Evet, şüphesiz ki sen onları insanların dünya hayatına en düşkün olanlar olarak görürsün, bulursun. Hatta Allah'a şirk koşan müşriklerden daha fazla dünyaya yöneldiklerini ve dünya hırsıyla dünyaya yöneldiklerini bulursun. Evet. Yeveddu ahaduhum lev yuammeru elfe sene. Evet, şayet 1000 yıl dahi yaşatılsalar daha da uzun yaşamayı temenni ederler. Daha uzun dünyada yaşamak isterler. Ve ma huve bimuzahzihi minel azabi en yuammer. Evet, ne kadar uzun yaşasalar da yani çok uzun yaşamak asla onları ahiretteki azaptan, cehennemdeki azaptan kurtaracak değildir buyruluyor ayeti kerimede. Vallahu basirun bima ya'melun. Şüphesiz ki Allah onların yaptıklarını görmektedir ve bilmektedir buyurulmaktadır. Evet, bu ayeti kerimeden şu anlaşılıyor. Demek ki evet, bu dünyaya tamamen yönelen ve dünyada 1000 yıldan daha fazla süre yaşamak isteyen, tamamen dünyevileşen İsrail oğulları Dolayısıyla ne kadar fazla yaşasanız da ey İsrailoğulları, siz bu halde inkar üzere yaşadığınız sürece, Allah'ın yasakladığı efendim davranışlarda bulunduğunuz sürece, insanları efendim inançları sebebiyle zulmetmeniz, öldürmeniz sebebiyle Allah Teala ahirette size büyük bir azap hazırlamıştır. Dolayısıyla dünyada uzun yaşamanız sizi asla ahirette hazırlanmış olan o azaptan sizleri kurtarmayacaktır buyuruluyor. Dolayısıyla bu ayetlerde elbette ibret almaları ve imana gelmeleri davet ediliyor ve isteniyor. Ancak bütün bu uyarılara, ikazlara rağmen maalesef İsrail oğullarının inanmadıkları ve isyanlarına ve küfürlerine devam ettiklerini görüyoruz. Tabii ki bu ayeti kerimeler direkt olarak İsrail oğullarıyla ilgili, Yahudilerle ilgili olmasına rağmen tabii ki bu ayeti kerimelerde elbette günümüz insanlarına da çok önemli ibret alınacak mesajlar vardır, evrensel mesajlar vardır. Dolayısıyla insanlığın, bu asırda yaşayan insanlığın ve kıyamete kadar gelecek olan insanlığın Allah'ın gönderdiği son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman etmeleri ve Allah'ın son vahyi olan önceki Tevrat'ı, İncil'i, Zebur'u tasdikleyici olarak indirilmiş olan Kur'an-ı Kerim'e iman etmeleri gerekmektedir. Dolayısıyla eğer insanlık ahirette kafirler, müşrikler ve münafıklar için hazırlanmış olan cehennem azabına girmemek ve o azaba düçar olmamak istiyorsa mutlaka bütün insanlığa gönderilmiş olan ahir zaman peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman etmeleri ve ona indirilmiş olan o yüce kitaba, Kur'an-ı Kerim'e iman etmeleri ve Allah'ın emirlerini, buyruklarını bu dünya hayatlarında yerine getirmeleri ve yasaklarından sakınmaları gerekmektedir. Evet, işte ayet-i kerimelerden anlamamız gereken ve çıkartmamız gereken ibretler ve dersler bunlardır. Evet, böylece bugünkü programımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz değerli izleyiciler. Şu kısa dua ile inşallah programımızı noktalamak istiyorum. Allahümme fehhimna esraral Kur'an kema tuhibbu ve terda ve veffikna li hidmetih. Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'in sırlarını sevdiğin ve razı olduğun şekilde doğru anlamamızı ve yaşamamızı nasip ve müyesser eyle. Bizleri Kur'an-ı Kerim'e hizmet etmede muvaffak eyle. Değerli izleyiciler, yeni bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.